Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf matematik dersimizde rasyonel sayılar konusunu inceleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. İlk konumuz rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesi. Hemen bakalım. A bölü B. A ve B tam sayı olmak üzere, B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B biçiminde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Ve rasyonel sayılarda A pay, çizgimiz kesir çizgisi ve kesir çizgisinin altındaki sayımız ise paydaydı. Bunları hatırlayalım. Şimdi sayı doğrusunda nasıl gösteririz? Hemen sayı doğrusuna dönelim. Sayı doğrusuna dönmeden önce tam sayı kavramını hatırlayalım. Tam sayı neydi? Her tam sayı aynı zamanda paydası bir olan bir rasyonel sayıydı. Örneğin bakalım. beş bölü bir, gördüğünüz gibi paydası bir, zaten sayımız nedir? beştir. Yani paydası bir olan sayılar aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Şimdi iki bölü beş ve eksi iki bölü beş kesirlerini sayı doğrusunda gösterelim. iki bölü beş kesrini sayı doğrusunda nerede gösteririz? Payı paydasından küçük olan kesirler nedir? sıfır ile bir arasındadır. Kesirimiz pozitifse payı paydasından küçükse sıfır ile bir arasındadır. sıfır ile bir arasındaki bölgeyi payda kadar eş parçaya ayırırız. O zaman sıfır ile bir arasında beş eş parçaya ayırırım ve payda kadar sıfırın sağına kadar sayarım. Paydamız iki idi. bir, iki. iki bölü beş kesrimiz burasıdır. Eksi iki bölü beş kesrine bakalım. Yine aynı şekilde payımız paydamızdan küçükse sıfır ile bir arasında ama negatif olduğu için sayımız eksi bir ile sıfır arasında bakacağım. Yine payda beş kısmı ayıracağım. Ve bu sefer sıfırın soluna doğru iki adım sayacağım. Ve burası da eksi iki bölü beş kesrinin bulunduğu yer olacak. Negatif olan rasyonel sayılarda örneğin eksi iki bölü beş demiştik. Bu eksinin ikinin önünde veya şu şekilde ya da kesir çizgisinin önünde olması bir şey ifade etmemekte, aynı anlama gelmektedir. Sonuçta eksi iki bölü beş kesridir.
Şimdi de bir tam sayılı kesri sayı doğrusunda gösterelim. Örneğin bir tam iki bölü üç kesrine bakalım. bir tam iki bölü üç kesri sayı doğrusunda nerededir? bir tam olduğuna göre bir ile iki arasındadır. Peki bir ile iki arasını payda kadar eş parçaya ayırıyordum. O zaman üç eş parçaya ayıracağım. Dikkat edin, üç çizgi değil. Parça olarak üçe ayıracağım. Şurası bir, buradan buraya kadar iki parça, buradan buraya kadar da üç parça. Gördüğünüz gibi iki bölü üç. Birden sağa doğru iki adım sayacağım. bir, iki ve bir tam iki bölü üç kesrimin olduğu yeri de bu şekilde işaretleyeceğim. Şimdi de rasyonel sayıların ondalık olarak gösterimine bakalım. Paydası on ve onun katı olan, onun kuvveti olan rasyonel sayılar ondalık gösterim olarak yazılabilir. Buna da rasyonel sayıların ondalık gösterimi denilmektedir. Rasyonel sayımızın paydası on veya onun katıysa bunu kolayca yapabiliriz. Örneğin dört bölü on rasyonel sayısını ondalık olarak gösterelim. Bu ne demektir? Tam sayılı kısmımız yok. sıfır tam demektir. Onda dört. Bunu nasıl yazıyorum? Onda dört sıfır virgül dört şeklinde yazıyorum. Örneğin sıfır virgül dört sayısını rasyonel sayıya çevirirken nasıl yazıyorum? sıfır tam olduğu için zaten tam sayılı kısım yazmıyorum. Buradaki gördüğüm sayıyı yazıyorum pay kısmına. dört bölü kaç basamak varsa, sayı kaç basamaklıysa, bir basamaklıysa dört bölü on. Örneğin iki basamaklı verelim. Yüzde beş diyelim. Bunu nasıl yazarım? Yine sıfır tam sıfır virgül. Bu sefer yüzde burada iki basamak olacağı için sıfır beş yazarım. beş bölü yüz demektir bu da. Örneğin dört bölü yirmi kesrini ondalık olarak gösterirken ne yapacağım? Payda, paydayı ne yapacağım? Onun katı şeklinde genişletmem gerekecek. Genişletme yaparken ne yapıyorum? Payı ve paydayı aynı sayıyla çarpıyorum. Paydayı ne yapabilirim burada onun katı olarak? yüz yapabilirim. O zaman beş ile çarparım. dört kere beş yirmi. yirmi ile beşin çarpımı ise yüz. Burada sıfırları sadeleştirebilirim. Sayım ne oldu? iki bölü on. O zaman iki bölü onu ondalık olarak kolayca gösterebilirim. sıfır virgül iki şeklinde.
Ya da rasyonel sayım üç bölü sekiz. Bu sefer paydayı onun kuvveti olacak şekilde sadeleştirip veya genişletemiyorum. O zaman ne yapacağım? Payı paydaya böleceğim ondalık gösterim yaparken. Pay üç, payda sekiz. Payımı paydaya bölüyorum. üçte sekiz yoktur. O zaman sıfır kere vardır. Nedir? Virgül koyuyorum. Ve üçün yanına bir sıfır ekliyorum. otuzda sekiz kaç kere vardır? üç kere. üç kere sekiz yirmi dört. Çıkarıyorum. altı kaldı. Kalan sıfır olmadığı için işleme devam edeceğim. sıfır atacağım. altmışta sekiz kaç kere vardır? yedi kere. yedi kere sekiz elli altıdır. Çıkarıyorum yine dört. Kalanım dört. Devam ediyorum. sıfır atıyorum. kırkta sekiz beş kere. beş kere sekiz kırk. Şimdi kalan sıfır. Sayım o zaman ondalık gösterimi nedir üç bölü sekiz sayısının? İşte sıfır virgül üç yüz yetmiş beştir. Şimdi de iki bölü üç rasyonel sayısını ondalık şekilde gösterelim. ikiyi üçe bölüyorum. ikide üç sıfır kere sıfır virgül ikinin yanına sıfır atıyorum. yirmide üç altı kere üç kere altı on sekiz. iki sıfır kalanını elde edemedim. yirmide üç altı kere yine aynı sonuç, sürekli aynı şekilde devam edecek bu. O zaman devreden kısımdır. O zaman bu devirli ondalık gösterimdir. Yani iki bölü üç sayısı sıfır virgül altı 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 şeklinde devam edecek. O zaman ne diyorum? sıfır virgül altı üzerine bu şekilde bir devir çizgisi koyduğum zaman bu altı bu şekilde devam ediyor anlamına gelmektedir. Şimdi de devirli olan ve olmayan ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak nasıl ifade edildiğine bakalım. Örneğin sayımıza bakalım. Bu şekilde bir ondalık gösterim sayısı var. Bu şekilde devreden ve devretmeyen kısımlar varsa ve bu sayıyı rasyonel sayıya çevireceksem öncelikle sayımın tamamına bakıyorum. sıfır zaten etkisiz bir eleman olduğu için burada kırk beşten yani sayımın tamamından devretmeyen kısmı çıkarıyorum. dördü. Bu bana paydamı veriyor. Bölü. Şimdi devreden kaç sayı var burada virgülden sonraki devreden sayı? Bir tane. O zaman devreden sayı kadar dokuz atıyorum paydaya. Devretmeyen de bir tane sayı var. Devretmeyen sayı kadar da sıfır atıyorum. İşte bu şekilde rasyonel sayıya dönüştürüyorum. kırk beş eksi dört kırk bir bölü doksan.
Şimdi de üç virgül on yedi sayısında devreden kısım on yedi olsun. Bu sayıyı ondalık şekilde gösterelim. Şimdi virgülsüz sayının virgülsüz halinden, yani tamamından üç yüz on yediden sayının bu kısmı devretmiş, devretmeyen kısmı üçü çıkarıyorum. Devreden sayı kadar, virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz, iki tane sayı devretmiş. O zaman iki tane dokuz atıyorum. Devretmeyen sayı olmadığı için virgülden sonra bu şekilde yazıyorum. üç yüz on dört bölü doksan dokuz. Şimdi de üç virgül elli dört ondalık gösterimli sayıyı rasyonel sayıya çevirelim. Bu ne demektir? üç tam yüzde elli dört demektir. Peki bu sayıyı rasyonel sayıya çevirirken ne yapıyorum? Devir yok. Devreden herhangi bir sayı yok. Bu şekilde gösterimlerde sayının tamamını virgül yokmuşçasına paydaya yazıyorum. üç yüz elli dört bölü, bu sefer paydaya virgülden sonraki kısma bakıyorum. Virgülden sonra iki basamak varsa yüz. Virgülden sonra bir basamak olsaydı, e, örneğin üç virgül dört olsaydı o zaman ne yapacaktım? Paydaya on yazacaktım. Yani virgülden sonra bir sayı varsa on, iki sayı varsa yüz, üç sayı varsa bin. Bu şekilde paydayı bu şekilde belirliyorum. Bir tane örnek daha yazalım. Örneğin iki virgül dört. Bu ne demek? iki tam onda dört demektir. Bunu nasıl yazarım? yirmi dört bölü virgülden sonra bir sayı olduğu için paydaya da on yazıyorum. yirmi dört bölü on şeklinde gösteriyorum. Tabi bunları sadeleştirebiliriz. Payı ve paydayı ikiye bölebilirim. yirmi dördü ikiye bölersem on iki, onu ikiye bölersem beş. Bu şekilde sadeleştirebiliyorum. Yani payı ve paydayı aynı sayıya bölüyorum. Rasyonel sayıları sayı doğrusunda göstererek sıralamaya bakalım. Şimdi burada sayı doğrusunda iki bölü beş kesrini ve bir tam iki bölü üç kesrini göstermiştik. iki bölü beş kesri neydi? Neredeydi? sıfır ile bir arasındaydı. Neden? Payı paydasından küçüktü. Gördüğünüz gibi bir tam iki bölü üç kesri neredeydi? bir tam, tam sayılı bir kısım var. bir tam dediği için bir ile iki arasındaydı ve buradaydı. Gördüğümüz gibi sıfıra daha yakın olan iki bölü beş mi yoksa bir tam iki bölü üç olan kesir mi daha büyüktür? Tabii ki tam sayılı kısımda bir olduğu için ve Sayı doğrusunda sayılar, pozitif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça daha büyük oluyordu. Negatif sayılar ise sıfırdan uzaklaştıkça küçülüyordu. Tam tersine. O zaman burada bir tam iki bölü üç kesrim büyüktür iki bölü beş kesrinden. Şimdi de ondalık gösterim şeklinde sıralama konusuna bakalım. Verilmiş olan rasyonel sayılar var. Rasyonel sayıları ondalık gösterim şeklinde yazdıktan sonra büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi sayıları ondalık gösterim şeklinde nasıl yazıyorduk? Hemen sayılarımıza bakalım. iki bölü dört, sekiz bölü beş, yedi bölü iki, on dört bölü yirmi rasyonel sayıları var. Bu sayıları ondalık biçimde yazmam için öncelikle paydamı on ve onun katları şeklinde yazmam gerekiyordu. dört, beş, iki, yirmi sayıları arasında nasıl bir bağlantı kurabilirim? Bu sayıları, paydaları yüz yapabilirim. Yani yüz yapmak için bu sayıları genişletmem gerekiyor. dördü neyle çarpmam lazım? yüz olabilmesi için yirmi beş ile çarpıyorum. Payı ve paydasını da aynı sayıyla çarpıyorum genişletme yaparken. iki ile yirmi beş çarptım. elli bölü yüz. Diğerlerine bakalım hemen. sekiz bölü beşi, beşi yirmi ile çarparım. sekizi de yirmi ile çarpıyorum. iki kere sekiz on altı. yüz altmış bölü yüz. Diğer sayı ikiyi yüz yapabilmem için elli ile genişletmem lazım. yedi ile de elliyi çarpıyorum. beş kere yedi otuz beş, yani üç yüz elli bölü yüz. yirmiyi beş ile çarparım. Paydanın yüz olması için o zaman on dördü de beş ile çarparım. dört kere beş yirmi, elde var iki, beş kere bir beş, iki daha yedi. Şimdi genişlettiğimiz bu rasyonel sayıları ondalık şekilde yazalım. yüzde elliyi nasıl yazıyorum? sıfır tam, yani sıfır virgül yüzde elliyi bu şekilde yazıyordum. Bunu bir tam yüzde altmış şeklinde yazıyorum. Diğerine bakalım. Bunu da üç virgül elli şeklinde yazarım. Diğerini ise yüzde yetmişi sıfır virgül yetmiş şeklinde yazıyorum. Şimdi sıralama yaparken ondalık gösterimli sayılarda öncelikle tam sayılı kısma bakıyorum. sıfır tam, bir tam, üç tam. Hangisi daha büyüktür? Sıfırdan uzaklaştıkça sayımız pozitifse büyüyordu. üç tam en büyüğüdür. O zaman üç virgül elli büyüktür bir virgül altmış büyüktür. Şimdi ikisinde de, iki sayımızda da sıfır tam var. sıfır virgül yüzde elli ve yüzde yetmiş sayıları var. Şimdi bakalım. Virgülden sonraki sayımıza bakıyoruz. En büyük hangisi ise sayımız daha büyüktür. O zaman sıfır virgül yetmiş de yine sıfır virgül elliden daha büyük olacak. Sıralamamız bu şekilde olacak. Şimdi de bu sayıları eksi olarak düşünelim. O zaman sıralamamız nasıl olur? Yani negatif sayılarda, ondalık sayılarda sıralamayı nasıl yapabiliriz? Şimdi bu sayıları eksi olarak düşünüyorum. Eksi sıfır virgül elli sayılarım, eksi bir virgül altmış ve eksi üç virgül elli, eksi sıfır virgül yetmiş olarak düşündüğüm zaman bu sayıları. Bu sefer sıralamam nasıl olacak? Eksileri hiç göz önünde bulundurmadan bu şekilde sıralayacağım. Negatif olduğu için de sıralamamın yönü değişecek. Yukarıdaki sıralamanın yönünü değiştirdiğimde nasıl olur? üç virgül elli bu sefer büyüktür işaretini değiştirip küçüktür bir virgül altmış. Tabii ki eksi bunlar. Eksi. Küçüktür eksi sıfır virgül yetmiş. Küçüktür eksi sıfır virgül elli. Bir diğer konumuz payların eşitliğinden yararlanarak sıralamayı nasıl yaparız? Yani paylar eşit. üç tane rasyonel sayı verilmiş ve bu sayıların küçükten büyüğe sıralanması istenmiş. Payları eşitse sayıların paydaya bakıyorum. Paydası küçük olan daha büyüktür. Paydası büyük olan ise daha küçüktür. Paylar eşitse. O zaman burada sıralamam nedir? Küçükten büyüğe ise yedi bölü sekiz küçüktür yedi bölü altıdan, o da küçüktür yedi bölü beşten. Şimdi de negatif rasyonel sayılarda sıralama yapalım. Örneğin eksi dört bölü beş, eksi dört bölü altı, eksi dört bölü sekiz sayılarını sıralayalım. Küçükten büyüğe sıralayalım. Şimdi bunda negatif sayılarda ise payları eşitse negatif sayılarda sıralama e, nasıl oluyor? Paydası küçük olan küçüktür. Paydası büyük olan büyüktür. Burada da pozitif sayılardaki sıralamanın tam tersidir yine aynı şekilde. Hemen yapalım. Eksi dört bölü beş küçüktür eksi dört bölü altı küçüktür eksi dört bölü sekiz şeklinde sıralayabiliriz.
Şimdi de başka bir duruma bakalım. Bu sefer paydalar eşitse, bu daha da kolay bir durum. Paydalar eşitse bu sefer payı büyük olan daha büyüktür. Tabii ki pozitif sayılarda, pozitif rasyonel sayılarda paydalarımız eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Sıralayalım. on iki bölü yedi büyüktür. dokuz bölü yedi büyüktür. dört bölü yedi büyüktür. iki bölü yedi. Negatif sayılarda ise tam tersi olacak. Şimdi de bu rasyonel sayıların negatif olduğunu düşünelim. Eksi on iki bölü yedi, eksi dört bölü yedi, eksi iki bölü yedi ve eksi dokuz bölü yedi sayılarını sıralayalım. Bu sefer paydaları eşit olan negatif rasyonel sayılardan nedir? Payı büyük olan küçüktür, payı büyük olan küçüktür, payı küçük olan daha büyüktür. O zaman burada en küçük eksi iki bölü yedi küçüktür. Eksi dokuz bölü yedi küçüktür. Eksi dört bölü yedi küçüktür. Eksi iki bölü yedi. Tabii ki rasyonel sayılarda sıralama yaparken paydalarım eşit değilse eşitleme yoluna gitmeliyim. Şimdi de şöyle bir örnek yapalım. Paydalarımız eşit değil. Bu sayıları nasıl sıralayacağız? İşte bu durumda paydalarımızı eşitlemeye çalışacağız. iki, yedi ve on dört arasında, bu sayıların arasında nasıl bir ilişki var? Kaça eşitleyebilirim? iki ile yedi, iki kere yedi on dörttür. O zaman ikiyi yedi ile genişleteceğim. yediyi iki ile, on dört zaten on dört olduğu için bir ile çarpacağım. Genişletme yaparken hem payı hem de paydayı aynı sayıyla çarpıyorum. O zaman beş kere yedi otuz beş. otuz beş bölü on dört. Tabii ki sayılarım negatif. Eksi iki kere dört sekiz bölü on dört ve eksi bir bölü on dört aynı şekilde. Şimdi paydalarımı eşitlediğime göre sıralamayı kolayca yapabilirim. Negatif sayılarda nasıldı? Negatif rasyonel sayılarda paydalar eşitse payı büyük olan daha küçüktü. O zaman sıralamayı şu şekilde yaparım. Eksi otuz beş bölü on dört küçüktür. Eksi sekiz bölü on dört küçüktür. Eksi bir bölü on dört. Şimdi de yarıma yakınlığına göre sıralama konusuna bakalım. Şimdi sayılar verelim. iki bölü altı ile beş bölü sekiz rasyonel sayılarını karşılaştıralım. Burada tam dediğimiz bir bütün kaçtı kesrimizde? iki bölü altı kesrinin tam kesri bir bütün olanı altı bölü altı idi. O zaman altı bölü altı tamdır. Yarıma yakınlığa bakacağız. Yarısı nedir yarımı? üç bölü altı yarımdır.
O zaman iki bölü altı yarıma göre nasıldır? Küçüktür. Diğerine bakalım. Şimdi beş bölü sekize bakalım. Bunun tam olanı tam kesri sekiz bölü sekizdir. sekiz bölü sekiz tamdır. Yarım hangisidir? Yarım dört bölü sekizdir. Verilen kesrimiz beş bölü sekiz yarımdan büyüktür. iki bölü altı yarımdan küçükse iki bölü altı küçüktür. beş bölü sekiz yarımdan büyüktür. beş bölü sekiz. Ya da beş bölü sekiz büyüktür iki bölü altı. Şimdi de bütüne yakınlığına göre bakalım. Örneğin üç bölü dört ve altı bölü yedi rasyonel sayılarını da karşılaştıralım bütüne yakınlığına göre. Şimdi üç bölü dört sayısının, rasyonel sayısının bire yani bütüne yakınlığı nedir? bir bölü dörttür. Çünkü bütünümüz dört bölü dörttü. üç bölü dördü çıkarırsam bir bölü dört yakınlığı budur. Peki altı bölü yedi sayısının kaçtır? Bunun bütünü de yedi bölü yedi ise bir bölü yedidir onun yakınlığı da. Peki bir bölü dört ile bir bölü yedi sayıları arasındaki sıralama nasıldır? Buradan da bir bölü dört büyüktür bir bölü yediden. O zaman altı bölü yedi üç bölü dörtten daha büyüktür bir bütüne yakınlığı açısından. Böylece rasyonel sayıların birinci kısmını tamamını işlemiş olduk. Rasyonel sayılarla işlemlere kadar gelmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Hoşça kalın.